Yeni bir günden daha merhabalar diyorum arkadaşlar. Ee, evet, bugün neler yapıyorum? Bugün e, Antalya'ya geldim, öyle söyleyeyim. Şu an Antalya'dayım. Ee, Isparta'daki evimden taşındım. Ee, Antalya'da daha önce oturduğum e, evime geri taşındım, öyle söyleyeyim ben size. Ee, şu an evle uğraşıyorum. Evi düzüyorum. Yani yavaş yavaş işte temizlikti, ne bileyim işte eşyaydı falan derken. Ee, ayrıyeten hafta sonu Çin'den gelecek olan bir e, arkadaşım olacak, öyle söyleyeyim. E, hafta sonu e, Antalya'ya gelecek kendisi. Ayrıyeten bende de misafir olacak. Ee, bakalım nasıl bir vlog çıkacak. Sizlere birazcık da olsun evimi göstereyim. E, şu an dediğim gibi daha taşınma aşamasındayım, öyle söyleyeyim ben size. Şu şekilde. Daha anca koltuğu falan dizebildim işte. Çamaşır makinesiydi. <clears throat> Daha eşyalarım falan bayağı bir e, şey, gardırop falan gerekiyor. İşte gardırop falan alacağım. Yavaş yavaş evi halledeceğim. Ayrıca burada da böyle bir balkonum var. E, diğer tarafta da aynı şekilde bir tane balkonumuz var. Orayı da göstereyim. Böyle bir yer arkadaşlar. Böyle bir yere taşındım tekrardan. Ya daha önce dediğim gibi burada oturmuştum zaten. Burasını seviyorum çünkü burası e, yazları serin oluyor. E, birazcık e, yüksekte olduğu için Antalya'nın. E, burayı seviyorum şey olarak. Konum olarak da güzel. Sakin bir yer. Yani ben zaten merkezi yerleri pek sevmiyorum. Daha çok sakin yerlerde yaşamayı daha çok seviyorum. Böyle bir yer.
Evet. Dediğim gibi yavaş yavaş e, buraları da sizlere çekmeye çalışırım. Her ne kadar e, dediğim gibi yani şehir hayatını pek böyle hani şehir merkezlerini pek çekmeyi istemesem de bakalım nasıl bir vlog çıkacak ben de merak ediyorum. E, hep beraber göreceğiz. Bir adet kedi gördüm sanki. Evet evet, kedi görmüşüm. Doğru. Pis, pis, pis. Gel lan buraya maymun. Gel buraya. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel buraya. Şebek seni. Gel. Pis, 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 pis. Gel buraya gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel buraya. Gel lan. Gel lan seveyim seni gel. Gelmiyor. Buraya kadar geldi kedi. Gel buraya gel. Pis, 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 pis. Gelecek mi? Gel oğlum gel. Pis, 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 pis. Gel buraya. Pis, pis, pis. Gel seveyim gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Biraz yabani herhalde. Gel lan. Gelsene oğlum. Gelmiyor. Daha demin balkona atlar gibi oldu buradan içeri. Pencereden gelmedi. Gel gidiyorum ben, hadi gel. Atla içeri. Gel. Evet arkadaşlar, burası Döşemealtı. Şu ev benim biraz arkada kaldı. Yani şu blokların olduğu yer. Burası e, aynı Isparta Çünür'deki gibi, yani hemen hemen e, yepyeni yapıların olduğu yerler, öyle söyleyeyim. Yeni yeni yapılar var hep burada, öyle söyleyeyim. Hep yani yeni yerleşim alanları. Ayrıyeten bir de hipodrom diye kuru. Hipodrom da kurulacaktı buraya. Hipodrom da kurulduğunu zannediyorum. Böyle bir yer. Bağlık, bahçelik. Yani havası falan Antalya'nın merkezine göre çok çok daha güzel. Evet arkadaşlar, bugün nereye gidiyoruz? Bugün Döşemealtı'nda, Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde bulunan Karain Mağarası'na gideceğiz, öyle söyleyeyim. Ee, hazır aram, altımızda araba var. Dedim bunu değerlendirelim. Ee, Karain Mağarası'na gidelim. Hiç olmazsa e, dediğim gibi Çin'den gelecek arkadaşla da ayrı bir vlog yaparız artık. Ayrı bir vlog çekeriz. Ee, bakalım. Evet, arabamızı çalıştıralım. Ve yavaş yavaş yola koyulalım.
Her anın aklımda, her kıvrımın sanmasınlar asla. on beş yaşımdan beri aynı mücadele, maraton, para bul, ara dur, kafa from, hayat zor, bozuk bir karakter, karambol, yaram bol, ara sor, nasıl alam bro, telefon, uçuş mod, tamamen menfaat, her saat, Yok affet vefasızlığımdan kaç kez. Laf birinde lakin biz dost dedik kurullarımız asbest.
Evet, geldik arkadaşlar. Şuraya bir park edelim. Şansa bak ya. Yağmur bastırdı. Aşağı yukarı şuradan üç yüz metre kadar tepeye çıkacağız. Mağaraya çıkacağız. Ondan sonra mağaranın içine gireceğiz ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Bayağı bir yağmur bastırdı yani. Gerçi şu an o kadar değil de daha demin bayağı bir yağıyordu. Aynen. Biraz bekleyelim bakalım, biraz dinsin.
Baksanıza ne kadar yükseğe çıktık. Huh. Ve hala yol devam ediyor. Huh. Şaka gibi. Aman tanrım. Huh. Normalde e, tek kişi giriş buraya kırk liraymış arkadaşlar. Fakat müze kartı olanlar için tabii ki bir fırsat yani. Müze kart geçiyormuş burada. Huh. Evet. Huh. Sigaranın faydaları. Huh. Ve sonunda geldik mi? Evet, kapıyı gördüm. Sonunda geldik gibi. Huh. Huh. Neredeyse yarım kilometre tepe çıktık ya. Tam bilmiyorum ama yani bayağı bir tepe çıktık. Huh. Arkadaşlar giriş kısmına geldik. Giriş yazıyor. Ayrıca burada Karain hakkında, Karain Mağarası hakkında da bilgiler var. Ve zaten açıklamayı ekleyeceğim. Standart bir şekilde zaten ekliyorum açıklamayı. Şuradan fotoğraf alalım. Huh. Huh. Ve yolumuza devam edeceğiz.
Evet, burası giriş kısmı mağaranın. Huh, çok enteresan bir mağara burası da yani. Ee, bakın ayrıyeten şu girişte bir şey gördüm. Ee, şöyle yosun tutmuş herhalde burası. Evet, burada oyuklar olmuş mağara. Evet. Mağaranın girişi burası arkadaşlar. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. So. Burada bir tadilat falan var herhalde. Evet, o mağaranın içine şuradan başlıyor. Süper ötesi farklı bir görüntüyle karşı karşıyayız gene. Evet arkadaşlar. Oo, buraları bayağı değişik yerler. Doğru dürüst yürüme yolları falan yok. Sadece şu şekilde mağaraların içlerine doğru. Bakın şurada şeyler falan akıyor, su falan akıyor ama şuraya da bir gidelim. Evet. Burası da çıkış herhalde, bilmiyorum ama şu yukarıdan damla geliyor, su akıyor. Değişik. Evet. Şöyle mesela bir çekelim. Burada ara ara yollar var böyle. Mağaranın böyle kenarlarından, kuyularından falan öyle tahmin ediyorum. Evet. Mağaranın içlerine doğru. Evet. Çok acayip bir yer. Arkadaşlar bakın. Çok acayip bir mağara diyebilirim gerçekten. Ve içerisi korkunç yani. Şuradan aşağıda da bir delik tarzı bir yer var ama korkunç bir yer. Ya burası böyle aslında dediğim gibi çok fazla bir fonksiyonu yok buranın ama hiç olmazsa oturduğum eve fazla uzak değil. Yani yaklaşık bir sekiz dokuz on kilometrelik bir yol. Evet, şuradan da aşağıya yol gidiyor ama pek bir şey yok. Yani çok sağlıklı bir yol olmadığını söyleyebilirim. Evet. Çok. Bakalım inebiliyoruz mu? Yavaş yavaş inelim. Merdiven gibi yerler yapmışlar ama.
Bakalım. İniliyor ama iniliyor gibi ama çok dikkatli olmak lazım çünkü çok sakat yani. Yani gerçekten buraya inmek bir dert yani ama ışıklandırma falan yapmışlar ama gene de dediğim gibi yani diğer gittiğimiz mağaralar gibi değil arkadaşlar burası. Diğer gittiğimiz, gördüğümüz mağaralardan çok çok daha farklı diyebilirim. Gerçekten çok farklı. Yani öyle tahmin ediyorum ki daha tam yapım aşamasında böyle işte düşünüyorum. Evet. Buralardan yürüyoruz aşağıya doğru. Bakın her tarafta hemen hemen oyuklar falan var. Huh. Yani burası biraz gerçekten ürpertici geldi bana yani. Hani tek kişi gelmek değil de <laughs> daha çok böyle üç beş kişi grup halinde gelirse daha iyi. Böyle bir yer arkadaşlar. Evet. Böyle bağlardan, merelerden yollar sanki. Bakar mısınız şuraya arkadaşlar ya? Çok ilginç bir mağara diyebilirim. Gerçekten çok çok ilginç bir mağara arkadaşlar. Böyle bir yer. Öyle tahmin ediyorum ki çıkış tekrardan aynı geldiğimiz yerden çıkacağız. Ya da çünkü daha da ileri gitmiyor burası. Yani aynı indiğimiz yerden yukarıya doğru çıkacağız. Oradan da huh, bakalım nasıl bir yer. Evet, buradan çıkması da bir dert arkadaşlar ya. Yani gerçekten çıkması büyük bir dert buranın. İnmesi neyse bir şekilde indik de. Evet. Evet. Geldiğimiz yerden geri çıkıyoruz. Çünkü giriş çıkış öyle tahmin ediyorum ki aynı yer. Şey yoktu. Çıkış tabelası falan yok yani. Evet. Böyle bir yer arkadaşlar. Hiç olmazsa geldik mi geldik. Gördük mü gördük. Günümüzde boş geçmemiş oldu. Burayı da değerlendirmiş olduk. <laughs> Yalnız şurayı merak ettim. Böyle şuradan da böyle ileriye doğru bir gidiş var. Burası da çıkış mı yoksa farklı bir girişi falan mı?
Ha, burası da böyle küçük bir oyuklar olmuş burada. Yani bir şey yok. Huh. Buraya da bir girelim. Oo, burası bayağı dar yerler arkadaşlar. Tehlikeli. Huh, böyle bir yer. Evet. Burası Karain Mağarası arkadaşlar. Hiç olmazsa az da olsa burayı çekip göstermeye çalıştım.